Merhaba sevgili Terazi Burcu, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz bütün teraziler arkadaşlar. Evet terazi, öncelikle şöyle başlayacağım. Ee, bir tavsiye kartı çekeceğim sana. Ne diyor? Yeryüzü muhafızı çıktı size. Sonra kartları çekeceğim. Evet bakalım, para beşli kartımız çıktı. Güçsüz mü hissediyoruz? Kapana kısılmış, sıkışmış, kafamız karışmış. Terazi, kupa kralı çıktı. Duygular iyi ama kafa karışık sanki. He? Kılıç sekiz, evet, zihniniz çok karışmış terazi. Duygusal anlamda iyi, iyi. Sıkıntı yok çok şükür ama kafanız çok karışmış. Kendinizi yetersiz hissediyorsunuz. Yapamam, edemem, onu yapmaya gücüm yok. Her şey çok fazla üstüme geliyor. Yolu bulamıyorum, yönümü bulamıyorum, nerede olduğumu bilmiyorum. Etrafımdaki insanlar saçma sapan konuşuyor, beni üzüyor, sıkışmış hissediyorum. O kadar çok sıkıştığımı hissediyorum ki nasıl çıkacağım buradan bilmiyorum diyorsun sanki. Devam edelim terazi. Para üçlüsü, İmparator, para sekizlisi, para yedilisi. E, durum biraz aynı zamanda maddi bir meseleyle de ilgili. E, para üçlüsü sanki şöyle, sen bir şeye emek veriyorsun, veriyorsun, veriyorsun. Ama biri bu emeklerini görmüyor sanki. Yani şöyle anlatayım terazi. Sen şusun. Burada biri daha var. Burada da biri var. Bu kişi şu kişiye bakıyor. Ve sen işte burada iple, iplerle bir şey örüyorsun. Ee, ama şu kişi çok da bir şey yapmıyor. Ama bu kişi şuna bakıyor. Yani e, bunu yönetici olarak görelim. E, imparator bu olsun. Bu imparator görmüyor seni. Başkasını görüyor. Ve bu durum senin bayağı canını sıkıyor ve sen diyorsun ki Ektim, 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 ektim. Buraya kadar getirdim. Tamam, çok fazla bir şey çıkmamış olabilir. Ama ben ekmeye devam edeceğim. Sabredeceğim. Ve para sekizlisiyle e, biraz daha böyle durum biraz bir tık daha düzeliyor sanki terazi senin için. Biraz daha hani e, iyi bir şeyler görüyorsun sanki hayatında. Bakalım devam edeyim, daha neler olacak. Ölüm ve yeniden doğuş. Para ikilisi. Kupa onlusu. Parası. Tamam, gayet iyi. Bu konu biraz maddiyatla ilgili gibi hissediyorum e, sevgili terazi. Ölüm ve yeniden doğuş kartı çıkmış. Ee, orada bir değişime gideceksin. Bu değişim gibi değil de böyle sanki küllerinden yeniden doğmak gibi düşün bunu. Bayağı parayla ilgili ne yapıyorsan bayağı çok radikal bir değişim. Böyle e, nasıl desem <laughs> dönüşüm gibi yani, böyle hiç kimsenin sizden beklediği bir şey değil sanki. Yani herkes sizin pembe rengi sevdiğinizi düşünüyor ama sizin içinizden şöyle çıkıyor. Ne pembesi canım, ben mavi rengi seviyorum artık. Ve herkes şok. Böyle düşünün. Bu durum sizi mutlu ediyor ama terazi. Bu durum size duygusal bir tamamlanma yaşatıyor. Aynı zamanda para asıyla bir maddi bir mesele ile ilgili bir şey başlangıcı var. Yani bir iş işe başlangıç olabilir. Yani bir yeteneğinizi geliştiriyor olabilirsiniz. İyi bir başlangıç olacağını düşünüyorum ben bunun ve daha iyiye giden bir haliniz var zihinsel olarak. Bu hafta işte o zurnanın zart zurt zort dediği hafta. Bakalım tavsiyemiz neydi? Yeryüzü muhafızı çıkmıştı size. Köklerinizi salın ve topraklanın diyor. Desteklendiğinizi hissedebilmek ve güçlü ve dürüst kararlar verebilmek için yeryüzünün enerjisiyle derin bir bağ kurmaya zaman ayırın diyor. Ya belki de topraklanabilirsiniz sevgili teraziler ve o topraklandığınızda e, belki güzel şeyler düşünürsünüz. Zaten yaz ayındayız. Güzel şeyler olsun teraziler. Hayat size iyi şeyler getirsin. Güney Ay düğüm terazide olduğu için e, muhakkak çok e, iyi hissettiğiniz bir dönemde değilsiniz. Ama inşallah daha daha iyi hissedeceğiniz bir döneme doğru gidersiniz. Evet, görüşmek üzere. Kendine iyi bak terazi.